Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün, gezegenimizin en inanılmaz hazinelerinden birini, dünyanın en değerli mineralini keşfetmek için bir yolculuğa çıkacağız. Şimdi, bu kadar değerli ne olabilir ki? Elmas mı, altın mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, daha da olağanüstü bir şey, yeşim taşı. Yeşim taşı, yüzyıllardır koleksiyonerlerin, kuyumcuların ve yatırımcıların ilgisini çeken nadir bir mineral. Peki onu bu kadar özel yapan ne? İşte size anlatayım. İlk olarak nadir bulunması. Yeşim taşı, dünyada yalnızca birkaç yerde bulunur, özellikle Myanmar'da. Bu kıtlık onu inanılmaz derecede aranan bir taş haline getiriyor. Milyonlarca yılda doğanın oluşturduğu bir tarih parçasını avucunuzda tuttuğunuzu hayal edin. Sonra, şaşırtıcı güzelliği. Yeşim taşı, klasik koyu yeşilden lavanta, pembe ve hatta siyaha kadar çok çeşitli renklerde gelir. Her parça, kendi hikayesi ve karakteriyle benzersizdir. Doğanın en güzel eserlerinin bir kaleidoskopuna bakmak gibi. Ama sadece görünüşle ilgili değil. Yeşim taşının kültürel bir önemi de var. Birçok kültürde, özellikle Çin'de, saflığın, korumanın, gücün sembolü olarak kabul edilir. İmparatorlar ve kraliyet ailesi, yeşim taşını bilgelik ve denge kaynağı olduğuna inanarak çok değerli bulmuşlardır. Şimdi en önemli nokta. En kaliteli yeşim taşı, müzayedelerde astronomik fiyatlara ulaşabilir, milyonlarca dolardan bahsediyoruz. Hatta, en kaliteli tek bir yeşim taşı bileziği bir keresinde yirmi yedi milyon dolardan fazla satıldı. Bu şimdiye kadar satılan en pahalı elmas kolyenin fiyatından bile fazla. Peki, neden umurunda olmalı? Çünkü yeşim taşı, gezegenimizin harikalarının ve doğanın yaratabileceği inanılmaz değerin bir kanıtıdır. Bazen en değerli şeylerin, keşfedilmeyi bekleyen gözümüzün önünde gizli olduğunu hatırlatır. Dünyanın en değerli minerali olan keşfetme yolculuğunda bana katıldığınız için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Meraklı kalın, bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.